Çok kalmaz bu çadır çöker.
Sen de sevinirsin.
Ne alakası var?
Ne diye kötü haber veriyorsun?
Olacağı söylüyorum.
Hadi oradan.
Asıl sen hadi oradan.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Zaten halimiz perişan.
Evet çocuklar, daha fazla üzmeyin bizi.
Ne yapacağız bey?
Çadırı onarmaya çalışacağız hanım.
Ya onaramazsak?
Biz elimizden geleni yapalım da takdir Allah'ındır hanım. Bir çaresi bulunur, üzülme.
İnşallah bey, inşallah.
Hocam, hocam.
Efendim komşu.
Sen bize yağmur rahmettir dememiş miydin hep?
Evet.
Geçen gün ben yağmurdan kaçarken bana rahmetten kaçılmaz demedin mi?
Evet.
Ben o günden beri yağmurda koşmazken şimdi sen ne diye kaçarsın?
Yahu ben kaçmıyorum ki.
Ya ne yapıyorsun?
Üstüne basmamak için çabalıyorum.
Ee, hmm, hmm, neden?
İlahi komşum, yağmurun üstüne basarsam rahmete saygısızlık olmaz mı? <laughs>
<laughs> Yahu meğersem adamcağız şaka yapmış. Ben de gerçek sanmışım. <laughs>
Ne güzel yağıyor. Bizim horoz bir oraya bir buraya koşuyor. Yağmur yağmayan yer arıyor galiba. Aa, rüzgar horozu uçurdu. Horoz rüzgara direniyor. Bu horoz çok komik. <laughs> Aa, acaba bu yağmurdan ve rüzgardan mağdur olan var mıdır? Aa, köye yeni taşınan komşularımız. Evleri de yok. Çadırda yaşıyorlar. Çadırları da pek bir kötüydü. Kim bilir ne haldeler. Vah vah, ne yapsak acaba? Aa, babam değil mi o? Yağmurda koşarak eve gelmeye çalışıyor. En iyisi ona danışmak.
Ay Allah, yine olmadı. Yılmak yok. Müslüman pes etmez. Elinden geleni yapar, sonra Allah'a güvenir. Şeker Hoca öyle söylemişti.
Allah'ım sen bize yardım et.
Adamcağız çok ıslanmış. Köylüye haber vereyim. Bir yolunu bulup yardım edelim. Tüh, ben de çok ıslandım. Ama önemli değil. Onların durumu daha kötü.
Hay Allah! Nasıl oldu da duymadık?
Sorma. Kadri de söylemese haberimiz olmayacak. Durdu durmasına ama kim bilir ne haldedir komşumuzun çadırı. Bu işe biz çözüm bulmalı.
Öyle.
En başından anlatsana şunu uşağım.
Yahu başını ne yapacaksın? Adamcağızın çadırı berbat halde işte.
Peki nasıl olmuş?
Allah Allah! Nasıl olmuşsa olmuş. Bu mu şimdi derdimiz?
Merak ettim uşağım.
Tamam Cemal, anlatacağım. İyi dinle.
Ha, anlat dinliyorum.
İşte böyle yağmur yağdı. Böyle rüzgar esti. Çadır böyle yere devrildi. Böyle de ıslandılar.
Uy.
Anladın mı şimdi Cemal Efendi?
Anladım uşağım, anladım. Ne diye oyalıyorsun bizi? Gidelim de yardım edelim adamlara.
Hey Allah'ım sabır.
Hadi Kadri, seni mi bekleyeceğim burada sabaha kadar?
İşte böyle çocuklar. Kadri abi de görmüş durumlarını.
Şeker Hoca'ya anlattın mı?
Anlattım. O da birkaç kişi alıp yardıma gelecek.
Buraya mı gelecekler?
Evet, orman girişinde beklememizi söyledi.
Kim bilir ne haldedirler.
Sorma Belkıs, düşünmekten deli olacağım. Hah, işte geldiler. Ha?
Vay be!
Ha.
Amma da kalabalıklar.
Yaşasın!
Olmadı hanım. Tamir edemedim çadırı.
Biraz dinlenelim, tekrar başlarız. Üzülme.
Babama dede, sen üzülebilirsin.
Niye üzülecekmişim?
Çünkü üzülmeni istiyorum.
Sen üzül. Hatta ağla. Hatta...
Şşt, çocuklar, şu durumda bile kavga ediyorsunuz. Bence hepimiz üzülmeliyiz.
Şşt, bey, bey!
Ne oldu hanım?
Şu gelenlere bak.
Elhamdülillah. Allah bize yardım gönderdi sonunda.
Hay Allah razı olsun sizden. Ne güzel oldu çadırımız.
Allah sizden razı olsun komşum.
Hocam gelmeseydiniz ne yapardık?
Estağfurullah komşum. Asıl biz senin bu halinden haberdar olmasaydık ne yapardık?
Ha?
Lafı mı olur canım? <laughs> Dolma verirseniz ödeşiriz.
<laughs> İnsana muhtaçtır insan. Olmasa da derdin tasan. Allah yardım edeni sever. Yardım etmeli her zaman.